Tut sen.
Bir kere bas.
Tut sen. Ben açmadım. Böyle meşaleyle duruyormuş gibi duruyorsun. Evet. Merhaba dostlar.
Seni seninle bırakıyorum.
Evet. Ben çok hazırım şu an açıkçası. Kamerayı şöyle koyabiliriz diye düşünüyorum.
Nereye koyayım? Önce.
Ah, anahtar gitti, arabayı kaybettik.
Nereye düştü?
Şuraya koyacağım, sen de sürekli tutacaksın galiba. Nasıl çıkıyordu bu ya?
Şeyi mi tutayım?
Arada elini alırsın. <gasps> Ay.
Tamam,
Dostlar. Evet.
gidiyoruz. Buyurunuz anahtar.
Hayır dur henüz.
Ay, aha!
Ah!
Işığı yak.
Hala nasıl?
Şuradan bak.
Heh. İlk yolculuğum değil yani. İlk yolculuğum değil de kamera karşısındaki ilk yolculuğum.
Olsun. Ama garajdan ilk çıkarışın.
Garajdan ilk çıkarışım bu arada.
Hı, evet.
Evet, doğru bilgi sizle birlikte yapıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne?
Şimdi bak ekran, hayır tamam ama şuradan şey gelecek şimdi.
Frene basarak, ama bu düşecek bak, haberin olsun.
Ben tutayım mı?
Fren arada tut, arada tutma yani.
Nasıl olacak öyle?
Ne kadar güveniyorsan işte. Frene basarak L, D, L, R'ye aldım çünkü geriye gidiyorum.
Evet. D'ye yok, R'ye alacağım. Çünkü geri gideceksin. Hiç şey yapmadan şuradan geri bas.
Asla.
Yavaş yavaş git.
El freni çekmedik hala.
Tamam.
Şş, ben şarkı istemiyorum.
Bence de istemiyorum.
Hiç istemiyorum.
Şimdi sen sağ, yavaş yavaş.
Aa! Dur. Bence biraz çok sağa dönüyorum. El frenini kemere takmışım.
Hayır hayır. Sen böyle olduğu gibi, çünkü girdiğim gibi çıkacaksın. Yavaş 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 çıkacaksın.
Nasıl yani? İmkansız.
Yavaş.
Niye yavaş girdiğim gibi çıkacaksam niye yavaş?
Tamam bak oraya da bakıyorsun. Tamam. Şimdi git git git.
Bakıyorum, her yere bakıyorum.
Git dur şeyi.
Niye?
O kadar da döndürme, çok döndürdün.
Ha, ama ben tam döndürmek istemiştim.
Şimdi tamam.
Bu mu?
Yok. Tam ama yavaş bak şeye yanaştın.
Terse çevirdik. Ne, tamam, evet.
Şimdi ileri git sonra.
İleri gidiyorum. Şöyle yapabilir miyim? Önü.
Şimdi biraz bu tarafa döndür.
Niye?
Hafif kır. Hafif, çok hızlı gidiyorsun.
Nereye kırıyorum? Ama nereye sığacağım ki sola kırıp?
Tamam çok az gidip.
Aa! Ne?
Tamam şimdi ileri git. Daha git biraz daha.
Bu kadar zor olmamalı. Oo.
Bak şöyle git, böyle git.
<laughs> Ne?
Kızım ona göre çıkacaksın. Şöyle git. Şimdi geri gel.
Ne zaman çıkacağım tam olarak?
Çıkacaksın işte, birazdan çıkacağız. Dikkatli gel. Gel, gel, gel.
Ben çok dikkatli olduğumu düşünüyorum.
Şimdi dur. Dur. Heh.
Durdum, hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı.
Şimdi iyice geri böyle yapsana.
Gidiyoruz. Ay, böyle böyle.
Hayır sağa.
Hayır böyle.
Ama arkana da bak.
Bakıyorum.
Şimdi tamam doğru hadi.
Ne yanlış tarafa çevirttin işte.
Evet doğru söyledin.
Biliyordum hala.
Tamam. Ben seni denedim.
Böyle yapmaya çalışıyordum ben.
Tamam ha aferin. Şimdi git git biraz daha. Dur.
Mesela geri giderken gaza bassam gidiyor mu?
Dur. Dur. Vururuz yani tabii.
Geri giderken gaza basınca duruyor mu? Vurur muyuz?
Durur mu gider.
Durur muyuz?
Gaza basarsan gider yani.
Ha, tamam.
Hadi bir sağ yap, sağ yap.
Oh, a little bit righty mighty tighty.
Kızım sağ yap. Ha, tutmuyorum artık.
Sağdayım zaten. Tutma ama zıt olacak yani. Senin de biraz fizik bilgin olduğuna güveniyorum. Ne düşünüyorsun bu arada burada sohbet edebilme şansı yakalayabilmişken?
Şimdi çık yavaş hadi.
Benim artık ehliyetim var.
Tamam burnunu göster.
Bana bak dedim, bak dedim. Fizik dedim sana, fizik dedim.
Ay ay ay. Tamam.
Engebeli bir yoldayız.
Şimdi yavaş.
Kamerada düz bir zeminde bile değil.
Şuraya dikkat et. Dikkat et.
Ben çok dikkatliyim. Arkada araba var mı? Var. Anladım.
Yavaş yavaş.
Tamam, sen kendi Ya da dur. Tamam halledeceğim, bir dakika. Şu an 4 yoldayız arkadaşlar.
Tamam dur. Dur.
Arkamdaki araba beni salarsa çok memnun olacağım.
Ben neyse ben sırt çıkıyorum.
Arkamdaki arabayı öldüreceğim ya. Tut şimdilik, sen tut şimdilik. Sen tut, beni çek. Annem arabada fotoğraf çektirtiyor ya. Aynen onun gibi.
Şöyle mi?
Aynen çıkıyorumdur diye. Ya da tut eline öyle çek. Tut eline öyle çek.
Bir şey görünmüyor.
Ya arada kamera öyle gidiyor ya. Ne ötüyor hala?
Öyle tutuyor.
El freni mi indirmedim yine?
Evet.
Ya bu ne ya? Ben ne zaman el freni indirmedim?
Tam indirmiyorsun.
Ben bir emniyetli bir yerde bir sağ çekeyim bir böyle. Yaralarımı sarayım. Şu arkadaki arabayı öldüreceğim ama yani. Benim arkama niye geldi?
Tam dörtlüleri yak.
Ya yakamam ben.
Dur.
İşte trafik canavarı değilim sana.
Burada çekilen bir şey yok.
Hop diye bir anda sola park ediyormuş. Önüme çıkan herkese ezeceğim. Teyzeyi ezeyim mi?
Yazıktır.
Eceli yakın. Ya duracak yer de yok ha.
Hadi burada tamam durduk bak hadi.
Dur şimdi bak şimdi. Bak şimdi. Ama asla gözükmediğine eminim şu an bizim.
Ben böyle tutuyorum. Gitti.
İşte arada git. Ya sus be. Arkadaki dütleyen.
Buradan sinyalini ver.
Kimdi o arkadaki dütleyen?
Kamyon var.
Aa!
Yani yine yok.
Aa hala çok iyi çıktım, çok iyi çıktım hala. Bak sağda sürücü adayı var.
Çıkarsın ama.
Ben de bir zamanlar sizler gibiydim dostlar.
Deniz.
Ama ben de artık bir şoförüm.
Ama fokus mokus değilsin yani.
Ben bir dakika dur hala.
Tam tut. Heh, sen bak alttan tutunca oldu.
Çekeyim mi?
Tamam tamam oldu.
Çekeyim mi şöyle? Bir dur bir dur ama tam halledin.
Hayır hayır tamam yürü.
Ama hayır hayır ben içim rahat etmez. Bir de boğazım kurudu nedense ya.
Yavaş. Kızım.
Senin arabanın şurası niye böyle deve hörgücü gibi ya?
İşte öyle.
Ben istiyorum.
Ben gözüktüm daha ne kadar
Boğazımdaki kuruluk gitmiyor. Kim bana dütledi ya? Aa, boğazımdaki kuruluk gitmiyor.
yaptığı için rahat.
Biliyorsunuz ki bu benim arabam. Arkadaşlar.
Evet evet. Ev onun, araba onun.
Ay adamı ezecektim.
Biraz kıvır istersen.
İçgüdüsel kıvırdım tamamıyla.
Git git kızım, arkan boş, rahat. Burnunu kurtarır senin.
Yani ben her yerde burnumu kurtarırım.
Buradan da hemen sağ yap.
Ben kendimi her koşulda kurtarırım.
Hı.
Kimsenin derdi olmayalım yeter ki.
Hadi bakalım. Ay.
Ah gidiyor. Ki ben de gözüküyorum şu an.
Yani niye kardeşim sen çekiyorsun?
Ne kadar iyi gözüküyorum ya.
Sen önemli olan bak sanıyorsun.
Vın vın ya. Müthiş bir görüntü gerçekten. Gurur duyuyor musun bu görüntüyle?
Çok gurur duyuyorum.
Abartı yani.
Ehliyeti ben olmasam zor alırdın yani.
Ne zaman ilk hadi başvuralım denmişti?
O kadar ısrar üzerine. Bir sene oldu herhalde.
Bir kere hayır 18 yaşıma girdiğimde karantinada siz inatla korona korona diye şey yapmasaydınız ben 18'de alırdım. Sonra siz benim 18'de hevesimi bitirdiniz. Sonra ben 19'da aldım.
Şu anda karanlık oldu.
Kahve alayım mı sana?
Hayır istemiyorum.
Kendi maaşım. Çok iyi çıkıyorum hala gerçekten. Arada bak kaçırıyorsun beni.
Evet, yapıyorum.
Abartı bir hareket yaparsam kaçıramayız hala.
Yakın mı bakayım şöyle?
Yani hayır o kadar yakın yapma. Çok susuyorum hala.
Ben kendim...
Dört yoldayım. Hop kontrol ettim dört yolu.
Ahtapot muyum ben ya? Neler hissediyorsun? Heyecan var mı?
Heyecan yok. Öndeki köpeğe odaklandım şu an sadece. Mesela adam, ben açıkçası bunu kınadım.
Ha.
Adam kucağında köpekle araba sürüyor. Bu ne kadar güvenli?
Değil. Ama işte
Değil. Değil. Ne kadar kendine güveniyorsun sen de.
köpeğine göre değişir.
Ben hiç değişeceğini düşünmüyorum.
Köpek belki uslu durmamıştır.
Benim üstümde başka bir canlı varken benim araba kullanmam arabadaki diğer canlılara şeydir yani, hani anladın mı?
Risktir.
Risktir.
Hmm.
Dolayısıyla şu öndeki beyaz köpeği görüyor musun halacığım?
Hadi in ikaz et.
Ya da.
Hmm.
Bir de arkada çocuk var.
Oo.
Aa, böyle kökleme, ay pardon, gazı köklemek istiyorum.
İstanbul trafiğinde zor cicim.
Önümden bir tane yaya geçmekte.
Ha. Bak hatalı, hatalı.
Şapkası iğrenç. Çok hatalı. Beyefendi ben geçeceğim.
Yürü.
Bazen kendi kendine yerde frene basıyorsun, farkında mısın?
Ama ben hep öyleyim. Yani şimdi araba sen de kullanacaksın ya.
Nasıl yani? Ha.
Hep öyle oluyor. O refleks oluyor. Yani sen değil yani sırf hani kimin yanında olursam olayım o benim ayağım şeye gider der yani.
Sürücü şeyi gibisin yani. Aa. Halamın böyle ani tepki. Ay!
Ay Karabaş.
Ay çok tatlıydı.
Karabaş göremedik ama.
Nasıl göstereceksin hala?
Ay gösteremedim.
Sen de benim kamerayı şey mi sandın? National Geographic kamerası mı sandın?
Evet, nereden döneceğiz? Şuradan dönelim mi her zaman?
Tez zamanda dönebiliriz. Hala bak yine basıyorsun frene.
Kızım bak o sen de yapacaksın işte öyle.
Sanki sürücü şeyindeyiz. Ama sen böyle harbi basıyorsun yani.
Basarım ben.
Bak bak yine yapıyor ya. Debriyaj da yapsana hala.
<laughs> Yaparım.
Çok üstümüze nazar olduğunu düşünüyorum. Bilmem sen ne düşünüyorsun. Dün beni patlattı bu arada halam. Evet gerçekten çok kötü patlattı arkadaşlar.
Doğru. Yani ama ben nereden bileyim anneannenin bilmediğini?
Hem o hem de bir dakika hemen söylüyorum.
Ha.
Bir yere bulabileyim.
Yani söyledim ve fark ettim ama too late'ti yani.
Hiç fark etmedi. Ben gözlerimle sana orada bir hikaye anlattım ve sen hikayenin tek kelimesini bile anlamadın. Masada oturuyorduk.
Anlattın. Evet.
Ablam sigara içme hakkında bir şey konuşuyordu, tamam mı?
Hı.
Sonra sanki bilmiyormuş gibi anlama beni.
Hı, bilmiyorum ne anlattım.
Sen beni yaktın. Kim bana öttürüyor şu an? Bir dakika ben gerildim.
Ha, şeyle ilgili anlatıyordu. O hani sigara gibi bir makine var ya.
Aynen. İşte elektronik sigara hakkında bahsediyordu.
Ha.
Ablam onu kullanıyor işte. Ben yavaşça gideyim, arkamda araba var mı?
Hı.
Aynen. Ablam onu kullanıyor. Sonra halam "Aa! Ya kardeşim çukur yapmayın ya. İstanbul Belediyesi ya.
Ha. Evet.
Neyse. Hoş, yavaş geç.
Ama ben anneannem biliyor diye biliyordum yani.
Yetiş Sezar yazıyor. Anneannem sigara içtiğimi bilmiyor ama bütün aile konseyi aslında biliyor. Ve anneannem böyle bir şeye çok üzülür. Haksız mıyım? Haklıyım. Eve gider ağlar yani.
Evet.
Yani o kadar diyeyim. Neyse anneannem bilmiyor. Özellikle de söylemiyoruz. Halam böyle döndü ablamdan sonra böyle yaptı. Darısı Deniz'in de başına elektronik sigara dedi. Anneannem döndü. Ne? Sigara mı içiyorsun?
Sigara mı içiyor?
Dedim.
<chuckles>
Ben hayır, hayır vallahi içmiyorum dedim ama halam anlamadı yani. Ben 1500 bir de hissettim bu arada ben. Yani bir şekilde sezdim senin benim patlatacağını.
Ben dürüst bir hatunum ya.
Sonra kapıdan çıkarken de bak bak kapıdan çıkarken de şeyi anlatacağım.
Dürüstüm yani. Bende yalan yok, gizli yok. Ha. Yavaş. Ha.
Halam evin anahtarını söyleme nerede bıraktığını.
Ay evet.
Evin anahtarını bulamıyor, tamam mı? Bana kızıyor. Tuvaletteyim 40 kere. Deniz! Deniz! Anahtar yok. Ana diyorum ki hala tuvaletimi yapıyorum. Tamam dur bir çıkayım. Deniz! Deniz! Neyse. Sonra anahtarı bulamıyoruz bulamıyoruz falan filan.
Tamam dur.
Babam da dedi ki işte sende bir tane daha anahtar yok muydu dedi. Halamın dediği lafa bak bak bak. İkinci patlatış.
Bilmiyor mu baban geç geldiğini?
Ya kardeşim ama niye yani o an o konu açılıyor ki?
Ha.
Halam şey dedi.
Kayacak birazdan. Kamera. Neyse devam ediyorum.
Ha. Evet.
Anahtarı bulamıyoruz, bulamıyoruz. Ha, babam dedi işte ikinci anahtar yok muydu Nuray dedi. Halam dedi ki ben onu Deniz'e verdim. Geç geldiğinde kapıyı açabilsin diye. Babam bu sefer döndü. He, ne var, bana mı öttürülüyor?
Ne oluyor be? Araba geçiyor. Deli mi ne? Hadi git şimdi.
Hocam yavaşı yok, yavaşı yok.
Yavaş. Dur. Ha şimdi dur.
Benim ruhum hızlı.
Aa.
Niye öttürdü ya ben?
Öttürüyor çünkü dal demek istiyor sana. Seni
Ne dal? Siktir git kardeşim ben. Hocam yeni sürüyoruz, yeni yeni.
gördün mü o? Geri zekalı nikahına yetişiyor herhalde. Aa manyağa bak, gözü dönmüş ya.
Allah Allah.
Bu ne bu servisler Allah aşkına?
Ya bu ne kardeşim, ilk trafik şeyimi kavgama ettim.
Hadi şimdi, şimdi Deniz dur.
Ne şimdisi, ben sakin bir sürücüydüm yani.
Tamam şimdi geç bundan sonra. Ha.
Ay ne biçim girdiler be.
Gelin şu trafik şey oldu dur. Manyak doldu.
Ne oluyor ya? Ben anlamıyorum ya. Bu ne agresiflik ya. Camı açıp söyleyecektim, yeni aldım ehliyetimi abi diyecektim ya. Ne saçma ya.
Anlamaz onlar, anlamaz.
Ne diyordum onu da unuttum.
Sana diyecek her şey işte ana.
Ha, beni patlattı işte. Babam da geç gel. Bu ne yapıyor hocam? Ya insanlar delirmiş.
Ha.
Bir ben mi sağlıklıyım diyeceğim. Biz hiç sağlıklı değiliz bence.
Halandan memnun değil misin yani? Onu söyle o zaman, ne yapayım yani?
Bırak ya. Sonra anahtarı nerede bulduk?
Sanki bilmiyorlar.
Anahtarı nerede bulduk söyler misin?
Ay kapının üstünde.
Kapının üstüne bırakmış ya.
Çünkü sana asansöre yetişeceğim diye.
Evde de Pablo var. Evde de Ay beni bu trafiğe niye soktun ya?
<laughs> İşte git, bunlara alışacaksın. Alışman gerekiyor.
Bas çek, bas çek mi?
Dur kalk, dur kalk yani.
Dur kalk, dur kalk. Şu eroptiği erotik diye okumuyor musun şu an?
Evet.
Öyle gözükmüyor mu?
Evet öyle gözüküyor valla.
<laughs> Çünkü neyi kapanmış? Era, ha, era optik. A'sıyla
O oraya oturmuş.
ben burnumu veriyorum. Aa, hala yola çıktım.
Ama ben... Evet çıktın işte.
Abartı.
Güzel.
Hem de trafikte çıktım. Çok abartı.
Rahat ol. Zaten öylesin. Rahatsın, sakinsin.
Ben aşırı rahat bir insanım. Relax, chill, laid back, easy going. Ne zaman veriyorsun arabanı bana?
Hiçbir zaman.
Hiçbir zaman mı?
Hiçbir zaman. Şu anda ilk kullanımlarda illa bir şeyler olur. Yani Allah'ın emri.
Ya taksi durma ya.
Aha şey yap.
Aa!
Oo.
Neler neler. Ay bir şeyler yapıyorum. Ay dur. Hala sinyalini nasıl kapatıyorum ya? Ay ama yandaki arabalardan çok utandım. Celal Şengör'e benziyor şu arabanın içindeki adam.
Kim bu arada yandan şeyi kilitle. Kapıyı dur ya da ben kilitleyeyim.
Kitlemeyelim. Ben emniyetsiz gitmeyi tercih ediyorum.
Şöyle.
Burada frene yanlış bak.
Evet.
Ya sen önce ben geçeceğim salak. Cümle bile kuramıyorum. Şu an o kadar odağım yani.
Allah'ım bu yaştan sonra kameramanlık da yapmak varmış.
Klip çekimleri ne zaman başlıyor?
Bilmiyorum ben valla bak menajer olarak diyorum sana yani. Bu kadar emek ne ya?
Gerçekten sen benim menajerimsin.
Mutfak arkası.
Sen benim menajerimsin.
Aynen öyle valla.
Hey, hey, hey Manolya Bey. Hey, hey.
Ay ay ay.
Allah. Şaka mı?
Şu anda ilk kullanımlarda illa bir şeyler olur.
Duralım mı?
Duracağız tabii. Dur dörtlülerini yak. Kızım geldiğini görmedin mi?
Gördüm de o beni görmedi mi? Ay hala ne yaptık? Bir şey olmuş mudur? Bir dakika.
Sen onun geri geri geldiğini görmedin mi?
Gördüm de ben, o da beni gördü sandım.
Olur mu? Görmez işte.
Tamam özür dilerim Çok utandım.
Bilmiyorum.
Valla özür dilerim.
Yok estağfurullah. Şuradan gir aşağı.
Ama ben onun beni gördüğünü sandım.
Hay görmez kızım, görmez diyorum ya sana. Çok dikkat etmen lazım.
Çok utandım.
Yok utanacak bir şey yok. Geçemiyoruz. Geçin siz ya. Geçsene. Ay geç Deniz ya. Şuradan bir dur dur.
Ha bu ne kardeşim, ben bu kadar şey oldum ama.
Arabaya da bir şey oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Yok herhalde.
Ben yaptım, ben ala bayılacağım. Ben o arabanın duracağını sandım yani.
Yani araba geliyordu.
Geliyordu, ben de gidiyordum.
E tamam o zaman duracaksın işte. Ya da datlayacaksın yani.
Adam durmadı mı? Bir şey demedi. Adam bir şey demedi mi?
Hayır hiçbir şey demedi.
Harbi mi?
Evet.
Reis ya. Ay çok utandım. Acilen hayattan izimi silmek istiyorum şu an. Ay tek olsaydım ölürdüm valla. Gerçekten ölürdüm. <laughs> İlk çıkışımızda.
Öyle ben sana diyorum bu normal ama.
Ama sen hiç yapmadın mı?
Yaptım ben de yaptım.
Çok komiyim ya.
Nerede oturmak istiyorsanız ben yürüyerek gelirim diyor.
Ay. <laughs>
Ne gülüyorsun kız?
Kendime gülüyorum.
İşte.
Saçmalık yani.
Neyse hadi ararız biz seni.
Biz bir düzgün bir yola çıkalım.
Hadi.
Ben sinirlerimi toplayabilmem lazım.
Sen mi ben mi? Yol benim falan yok. Kafana
Yok da yani. Mesela dünyanın en etik insanı olarak oradaki asıl hatalı kimdi deminki kazada?
ikiniz de.
Hayır.
Yani araba
Nasıl? Ama ben sollamaya çalıştım.
ama yanında araba var, duracaktın.
Ne duruyorum yani.
Yani
Ben de yoluma devam ediyordum orada.
onun hatası var. Yani çünkü arkasında araba geliyor yani.
Yani bir kere o zaten direkt arkasına bakarak çıkıyor sonuç olarak, anladın mı? Yani beni görmeme ihtimali %0. Nasıl? Allah'tan maganda çıkmadı yani, bir de dövülürmüşüz.
Ne maganda çıkacak? Ben şimdi...
Çıkabilir. Bu peki kaza olarak adlandırılıyor mu? Bence evet.
Tabii yine de kaza yani.
Ay şaka gibi ama.
Evet.
İlk deneyimim çok iyi. Ama çok mutlu oldum. İlk kazamı yaptım.
Ya.
Aşırı iyiydi. Gırt sesini duydun değil mi?
Bayağı bindirdi aslında yani.
<laughs> Evet. Ama hiçbir şey olmadı. Sapasağlam.
Hiç
Hiç böyle frene basayım derken yanlışlıkla gaza bastın oldu mu?
Yok hayır. Ay kamyon geliyor ama dikkat et.
Daldım yani bilmem. Hey önce ben.
Dikkat et Deniz, dur.
Ay Allah.
Dur. Dur kızım. Tamam yer verdi.
Tamam. Ya özür dilerim. Demin kaza yaptım arkadaşlar. Ben kazası değilim ya. Ya korktum ya. Ya arkama yazacağım korktum diye yazacağım yani. Sen de bana dikkat diyorsun. Kamyon da beni ezecek gibi geliyor şey. Optimus Prime'a benziyor zaten.
Yok kızım şimdi şeyden daha.
Ya bu da seni de ezeceğim ya. Öl ya. Öl ya. Telefonum uçtu. Ağlayacağım biraz. <laughs> Bu kadar stresi kaldıramam. Yeter ya. Herkese küfür edeceğim bak. Niye insanların trafikte sinirlendiğini anlayabilmeye başladım.
Bak şey sahilde bak sahilde yürür gibi yürüyorlar görüyor musun?
Yani hakikaten hani seni ezsem bana hiçbir şey diyemez, anladın mı? Ne bu tarafta ne öteki tarafta.
Arkadaş sahilde yürüyor yani.
Ben diyeceğim ki karşısına çıkıp sen arabaya hiç dikkat etmedin diyeceğim. Sahilde yürümüyordun sen sonuçta diyeceğim. Benim yolumun önünde sevgilinle, bir de sevgililer ala, ben onu da sevmem.
Evet evet.
Ben onu da sevmem. Benim önümde mutlu çift gezmesin yani, anladın mı?
Hı.
Bize nasip olmayan başkasına da nasip olmayan.
<laughs> Ay o kadar da değil yani.
O kadar da değil zaten.
Bilemezsin dıştan hiçbir şey göründüğü gibi değildir.
Doğru doğru. Her sevgili gördüğün sevgilidir.
Gerçek.
Değildir. Hani sevgi dolu anlamında, babında.
Evet işte. Ha, anladın mı? Şeyleri sevmiyor.
Sağdakini görmedim. Bana öttürmüyorlar değil mi hala?
Hayır hayır, burası bak tam okul çıkışına geldik yani, inanılır gibi değil yani.
Tamam. Çabuk çıkın arkadaşlar.
Çocuklara dikkat et.
Ay öyle dedin, çok fena oldum.
Şimdiki şey yap.
Ne yapayım?
Bu da yani hareket ediyor. Dur biraz.
Hocam bir dur, hocam bir dur, hocam bir dur.
Aa, hadi sen şimdi burnunu göster. Göster burnunu.
Ben burnumu göstermiş bulunmaktayım.
Kızım git biraz burnunu göster. O döndükten sonra da dön sen.
Gittim işte, dönsün bekliyorum.
Tamam işte dönsün.
Yol bıraktım sayın önümdeki beyefendiye.
Evet şimdi git. Git.
Bana mı öttürülüyor?
Git.
Ben gerçekten
Dur. Dur. O da dönsün. Ondan sonra dön artık. Şundan sonra git hadi. Şimdi git. Kızım git bir.
nasıl gideyim? Dönemeyecek o.
Döner, döner.
Nasıl sıfır döndü lan?
Döner o. Heh, tamam şimdi hadi böyle dalmazsan şey olmaz.
Telefonuma basıyorum sürekli. Frenin dibine düştü.
Çok şükür.
Amca sen yapma bari, sen yapma ya. Ya bana öttürmeyin. Arkama yazacağım ya.
Ya sen bırak kardeşim öttürmeyi ya.
Verdiğim rahatsızlıktan dolayı özür dilerim arkadaşlar yani gerçekten.
Bırak.
Şu arkadaki taksici hani sanki benim yıllık hayat yoldaşım.
Taksici o, otobüs.
Hani beni bırakmayacak, kıçımı bırakmayacak yani.
Taksiciler öyledir. Taksici bir de yapışır.
Bırakmayacak.
Otobüsler de öyledir. Minibüsler de öyledir. Ben saptıracağım.
Vay be, ilk kazamı yaptım ya. Valla kaç kişi bunu diyebilir ya. Ehliyetimi altına 2 gün sonra kaza yaptım.
Ablanın kaçıncı oldu bilmiyoruz yani. Hadi.
Yine bana öttürüldüyse gerçekten kendimi keseceğim artık. Bak kendimi keseceğim artık. Geçeyim mi? Geçebilir miyim?
Geç, geç, geç.
Teşekkür ederim. Allah'ıma şükürler olsun.
İşte bunlar şeyi düşünmüyorlar. Yani bu yeni mi kullanıyor, ne yapıyor, ne ediyor. Evet.
Ya ne?
<laughs>
Ne? Delireceğim ya.
Oo!
Benim suçum yok.
Kızım İstanbul trafiğine hoş geldin yani.
Aa.
Aa.
Hala ama yok yani, suçum yok. Ben taksiciye bir anda R'ye basıp geriye çekeceğim yani. Şişim geldi zaten.
Arkaya şey yazacağım. Lütfen dikkat.
Enayi yaz. Enayi, dikkat enayi ver. Enayi.
Yok.
Ben dikkat, gayet dikkatli, ehliyetini yeni almış bir sürücümüz var. Lütfen insaflı davranalım yazacağım.
Evet. Öyle bir saate denk geldik. Ay bak o da vurdu.
Aa, o parçaladı o.
Ay şeyi <gasps> parçaladı. Ay sen tamam yürü dur.
Şaka mı?
Yani hem de Jeep yani Range Rover yani.
Ah, sıçtın.
Aa, biz de gidiyor yani adamın şeyini paramparça etti.
Hocam bak görüyorsunuz. Duruyordu.
Ama şuradan çıkalım.
Ben gerçekten ağlayacağım birazdan.
Şuradan dön.
Ben gerçekten birazdan oturup ağlamak istiyorum. Çok mutluyum artık.
Ama dört yollarda dikkat et.
Ben zaten dikkatliyim. İnsanların tahammülü bitmiş. Kırt diye ses. Hiçbir sallantı hissettin mi? Sana bir zararda bulundum mu falan. Tırnağının ucuna bile bir zarar geldiyse bu arabayı yakarım.
Ay kurban olurum ben sana.
Kendimi yakarım.
Kurban olurum. Yürü yürü.
Yürüyorum yürüyorum.
Hadi.
Çok çişim geldi sallanmaktan ve stresten.
Aa bu ters yol, ters yol.
Ya hocam siktir olup gider misiniz şuradan?
Ters yol kız.
Lütfen kazazede olarak gerçekten narin ve kırılganım şu an ve hassasım gayet.
Evet şimdi buradan. Şimdi geç.
Geçeyim.
Dur geçme.
Hocam dur. Hocam dur.
Dur sol tarafa bak.
Hocam duralım. Ya salak.
Evet.
Duymuyorlardır değil mi?
Hadi lan. Hadi hadi şimdi geç.
Duymuyorlardır değil mi?
Kızım geçsene.
Çok kendime güvenerek küfrediyorum. Bak bak nasıl döndürdüm. Tek el döndürdüm. Yine bana mı biplendi?
Hadi şimdi.
Ya bu dütleme motoru ya. Ya yine mi bana dütlendi?
Dütlensin boş.
Katil olacağım. Gerçekten katil olacağım. Canım çiğ köfte çekti. Kamerayı inatla şöyle paralel çapraz tutman çok tatlı ama.
Ay buna da şükret ya.
Edemem.
De yani.
Sen o kazadan canlı çıktıysan ona şükret.
Kas yaptın. Hadi burası da okul. Yandık.
Ya ne? Ha bana değilmiş, tamam.
Hadi hadi bağırma. Hadi kız yani.
Ya bak bana bir daha öttürürse sizi öldüreceğim. Ben burada vatandaşın emniyetini ve kendi emniyetimi, bizzat kendi emniyetimi düşündüğümden ötürü dikkatlice kullanmaya çalışırken bana sürekli olarak biplerseniz ben evi asla geçmem.
Evet. Evi geçme sakın, tamam mı? Hadi.
Katiyen geçmem. Hiçbir suret altında hiçbir sadece.
Ay pardon, ben de seni çekmiyormuş.
Canın sağ olsun. Canın sağ oldu zaten.
Biraz gel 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 gel.
Mükemmelim. Ben mükemmel, ben şaheserim.
Ha şimdi döndür.
Ben İstanbul'daki en büyük şaheserim.
Döndür. Ama R'den şeyi al tabii.
Hayır, merak etme, merak etme.
Ha.
Her şeyin bir zamanı var. Ben mükemmelim. Ben çıkardım, ben girdim, görüyor musun?
Evet, burada.
Oturup ağlamak istiyorum her zaman.
Ay gayet stresli bir gündü ama çok güzeldi.
Bence çok rahat ettik.
Bu kadar yani en azından tam böyle dar trafiklere girdin, o stresi yaşadın.
Mükemmeldik. Evet. Evet.
Hatta bir vurdumuz var.
Vurduk. Sonra başkası vurdu.
Ondan sonra puanım şu anda 10 üzerinden mi 5 üzerinden mi?
Peki bana puanın kaç? 10 üzerinden 10.
10 üzerinden 7 şu anda.
Peki tamam. Bay bay de.
Bye bye.